İnsanlığın varlığıyla ortaya çıkmış, uğruna savaşlar verilmiş, canlar alınmış, krallar devrilmiş, devrimler yapılmış olan insanlık tarihinin en büyük felsefi akımı kuşkusuz özgürlüktür. Peki nedir bu özgürlük? Kısaca hatırlatmak gerekirse özgürlük herhangi bir sınırlamaya, kısıtlamaya, zorlamaya bağlı olmaksızın düşünme ve davranma durumudur. Felsefede ise bu tanım şu şekilde deforme olmaktadır. İnsanın her türlü dış etkiden bağımsız olarak kendi isteğine ve düşüncesine göre karar vermesi durumudur özgürlük. Peki bir insan özgürlüğünü ne zaman kaybeder? Tabii ki başka birinin özgürlüğünü kısıtladığı zaman. Halit Hüseyin'in yazdığı Uçurtma Avcısı romanında şöyle bir cümle geçer. Sadece tek bir suç vardır. Tek bir suç. Ve o da çalmaktır. Bunun dışında her suç çalmanın değişik bir biçimidir. Bir insanı öldürdüğünde onun yaşamını çalarsın. Karısını kocasından çalarsın. Bir yalan söylediğinde bir kişiden gerçeği çalarsın. Kandırdığında ise dürüstlüğü çalarsın. Halit Hüseyin'in örneklerinden de gördüğümüz gibi başka birinden bir şey çalmak o kişinin özgürlüğünü kısıtlayacağından kişi başkasının özgürlüğünü kısıtladığında kendi özgürlüğünü kaybeder. Peki biz insanlar gündelik hayatta ne kadar özgürüz? Özgürlük kavramını günümüzde düşünecek olursak maddiyat konusunu listenin başına koymamız gerekmektedir. Çünkü maddi açıdan özgür kimse toplumda herkes tarafından özgür sayılmaktadır. Dolayısıyla incelememiz gereken ilk kavram finansal özgürlük. Toplumda yer edinmek için kişinin bir mal veya hizmet satması ve karşılığında para kazanması ona bir nebze de olsa finansal özgürlük sağlar. Toplumun ihtiyacı olan hizmeti veya malı akıllı yatırımlar yardımıyla satan kimseler ise parasal açıdan zenginleşerek konforlu bir hayat sürerler ve kimseye bağımlı olmadan finansal özgürlüklerini elde etmiş bulunurlar. Para kazanma becerisi genel olarak kendi kendinize öğrenebileceğiniz bir beceri türü olduğundan bu becerisini yeterince geliştirmeyen insanlar finansal özgürlük kazanma yolunda bulunan insanlara hizmet olarak emeklerini sunarlar ve karşılığında para kazanırlar. Ancak bu durumda işçi finansal özgürlük kazandı diyemeyiz. Çünkü iş sahibi kendisi değildir ve kendisinin işine son verilmesi durumunda bu özgürlüğünü bir süreliğine kaybetmesi olağandır. Finansal özgürlük kazanmak isteyen kişinin geliştirmesi gereken ilk ve tek beceri para kazanma becerisidir. Geri kalan tüm gereksinimler bu becerinin alt başlıkları halindedir. Sonraki kavramımız ise sosyal özgürlük.
Öncelikle insan sosyal bir varlıktır. Sosyal ortamda ilişkiler kurabilmesi bu yüzden insan için çok önemlidir. Ancak günümüz şartlarında sosyal özgürlük kavramı sınıfların kendi aralarında iletişimine dönmüştür. Bunun sebebi ekonomik sistemdeki statü farklarıdır. Daha yüksek bir maddi gelire, statüye veya rütbeye sahip kişi daha alt gördüğü sınıflardan kendini izole eder. Nedeni egosu, güvenlik kaygısı veya başka nedenler olabilse de bu kişiler kendilerinden daha alt sınıfta gördüğü kişilerin eleştirilerini aşırıya kaçmış bulursa cevap vermek yerine hukuk sistemine başvurmakta bulur. Hukuksal olarak haklı çıkıp eleştiri yapan kişiyi dolaylı yoldan cezalandırdığında ise eleştiri yapan insanların sayı ya azalır ya da eleştiri yumuşatılır. Ülkemizde de durum bu şekildedir. Sosyal özgürlüğümüzün kısıtlandığı bu günlerde bunu geri almak yine biz vatandaşların elinde olup sosyal özgürlüğümüzü elimizden almaya çalışan insanların farkına varmak ve onların bu niyetlerini gereğince bertaraf etmek de gelecek neslin öğretmenleri olan bizlerin borcudur. Konu özgürlük olmuşken ifade özgürlüğünden de bahsetmemek olmazdı. Kişinin davranış, giyim kuşam ve seyahat yönünden serbestliğine ifade özgürlüğü denir. Bazı gelişmekte olan ve baskın olarak din öğretilerinin uygulandığı devletlerde ifade özgürlüğü ciddi anlamda kısıtlamalara uğrayabiliyor. Örnek verecek olursak Taliban silahlı örgütü İslam dininin katı bir yorumunu kaba kuvvetle ele geçirdiği Afganistan üzerinde uygulamaya koymuş ve insanların ifade özgürlüğünü ciddi anlamda kısıtlamıştır. Şeriat yönetim şeklini benimseyen örgüt, kadın haklarını ciddi anlamda zedelemiş, kıyafet, hareket ve seyahat kısıtlamaları koymuştur. Dünyanın neresinde yaşarsanız yaşayın, bu tip baskıcı ve ifade özgürlüğünüzü elinizden alma hakkını kendinde gören kişilere karşı tavrınızı sert almalısınız. Özellikle aile içerisinde birey olmuş gençlerin ifade özgürlüğü muhafazakar ve kendini geliştirmemiş aileler tarafından kısıtlanıyor. Dolayısıyla bunu bu şekilde gören ve sonraki nesilde çocuklarına uygulayan sağlıksız bir nesil yetişmiş oluyor. Kendi hayatımızı kurarken sahip olmamız gereken diğer bir beceri de zaman yönetim özgürlüğüne sahip olmamızdır. Günümüzde ekonomik ve siyasi sistemin dayattığı ve çeşitli sebeplerin ağır sonuçlarından biri de zaman yönetim özgürlüğümüzün kısıtlanması olmuştur. Zaman yönetim özgürlüğü finansal, sosyal ve ifade özgürlüğün aynı anda yaşanması ile deneyimlenebilecek, ulaşılması en zor özgürlük tipidir. Ne zaman uyuyacağınız, uyanacağınız, ne zaman yemek yiyeceğiniz, günlük aktivitelerinize dahil hepsine siz karar veriyorsanız, bu zaman yönetim özgürlüğüne sahip olduğunuz anlamına gelir. Finansal açıdan özgürlük kazanmadan bu mümkün değildir. Çünkü kendi işini kurup işi ona para kazandırırken başka şeylerle meşgul olmayan biri bu özgürlüğe sahip olamaz. Statü olarak başkasına bağımlı olan veyahut ifade özgürlüğü yazılı ve kültürel ahlak kurallarıyla kısıtlanıyorsa kişi zaman yönetim özgürlüğüne erişemez. Dolayısıyla insanlar dolaylı ve direkt olarak özgürlük kısıtlamasına uğramakta ve bunu tekrar kazanmak için de geri getirilemez zamanını savurmaktadır.
Her insanın sahip olduğu ve kimsenin elinden öldürmediğin sürece alamayacağın tek özgürlük ise düşünce özgürlüğüdür. Kişiye aksini kanıtlasan, onu kötü durumlarda bırakıp istediğin fikri ağzından duysan bile kişinin ne düşündüğü bir muammadır. Aslına bakarsanız düşünmek bizim en doğal hakkımız ve sorgulamak bizim en büyük sorumluluğumuzdur. Çok büyük kitleler bir yanlışa doğru diyor diye düşünen insan sorgulamadan buna inanmamalı, sağlam delili olmayan doğrular entelektüel bilinç düzeyinde kalmalıdır. Kişi kendini sorgulamayı ve doğruyu bulma yolunda kendince keşfeder ise asıl özgürlüğü yakalamış olur. Şimdi soruyorum size. Yeterince özgür biri misiniz?